Herkese merhabalar. Anlatım bozukluklarına devam ediyoruz Yeliz Özge Hoca ile. Evet, e, anlam ile ilgili ve yapı ile ilgili olmak üzere ikiye ayırmıştık. Bir önceki videomuzda anlam ile ilgili olanları anlattık. Sırada yapı ile ilgili bağlaşıklık hataları var. Evet, biraz çok kısa örneklerle hızlıca anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen kağıdımızı ayıralım. Evet, birincisi özne yüklem uyumsuzluğu. Daha önceki videoda örnekler çoktu. Burada konu anlatımları da var mecburen arkadaşlar. Ama e, örneklerle bağdaştırarak anlatacağım. Şimdi bir cümlede özne tekilse yüklem tekil, özne çoğulsa yüklem çoğul. Altını çizdim. Ben diyorsa atacağım. E, satırlar derken bunlardır. Tamam. Buna çok dikkat ediyoruz. Onlar geldiler diyoruz örneğin. Ee, ikinci kuralımız cümlede öznenin belirttiği kişiyle yüklemi yapan şahıs eki aynı doğrultuda olmalı. Bakın aynı şeyi söyledi aslında. Ben verdim, siz düşünüyorsunuz. Buna da dikkat edelim. Üçüncü kuralımız cümlede özne çoğulsa ama çoğul insansa yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Ali ve arkadaşı gelmek istiyor da diyebiliriz. Ali ve arkadaşı gelmek istiyorlar da diyebiliriz. Burada bir anlatım bozukluğu yok. Dördüncü maddemiz D maddesi. Arkadaşlar cümlede özne bitki, cümlede özne. Eğer bitki, hayvan, cansız varlıklar, organ isimleri, zaman isimleri, soyut kavramlar olursa ve bunlar çoğul eki aldıysa, larler eki aldıysa yüklem ne olmalı? Tekil olmalı. Tamam. Menekşelerim solmuşlar demeyiz. Solmuş. Bütün valizler duruyorlar demeyiz. Maymunlar geçiyorlar demeyiz. Böbrekler sağlarlar demeyiz. Dikkat edin, tamam. Bu larler eki alan sözcükler öznede eğer bitki, hayvan, cansız varlık, organ ismi, zaman ismi, soyut kavram ise ve çoğul eki aldıysa yüklem ne olacak? Tekil olacak. Ama bu cümlelerde şu E maddesi D'ye bağlı. Teşhis, kişileştirme sanatı varsa, teşhis varsa yüklem çoğul olabilir. Şeftaliler kaldırmış başlarını. Sevinçle bana bakıyorlar. Bakın sevinçliler. Şeftaliler teşhis edilmiş. O zaman şeftaliler dediğimiz için larler çoğulu aldığı için ne olabilir? Yüklem çoğul olabilir. Bir kural daha. Kimse, hiçbiri, hiç kimse arkadaşlar. Bu belgisiz zamirler eğer özne ise yüklem olumsuz ve tekil olmalıdır. Kimse söylemedi. Hiçbiri inanmadı. Hiç kimse kalamaz. Kimse söylemediler diyemeyiz. Tamam. Özne yüklem uygunluğunda bu maddelere dikkat edelim. Bir sayfamız daha var. Eğer hepsi, herkes, tümü belgisiz zamirleri özne ise yüklem yine olumlu ve tekil olmalı. Hepsi inanıyor. Herkes yaşasın, tümü yaptı. Bakın Çoğul değil, uygun. H'ye bakalım. Uygun dediğim kurala uygun. Hepsi, herkes, tümü, özne ise yüklem, olumlu ve tekil olmalı. Diğer örneğe bakalım. Asıl sıfat, pardon, asıl sayı sıfatlarıyla kurulmuş tamlama olan öznelerde yüklem tekil olmalıdır. İki kardeş oynadı. Yedi kız çıkmışlar demeyiz. Çıkmış deriz. Tamam. Özne birden çok insandan oluşuyorsa yüklemde özneye uygun eki alsın. Dikkat edelim. Ben ve sen çağrılmışız. Biz birinci çoğul. Sen ve o gitmişsiniz. Siz ikinci çoğul. Siz ve o sunuz. Tamam mı? Ben ve o biz ettik. Ben sen o hepimiz almışız derken e, öznenin ve yüklemdeki fiildeki şahıs ekine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Özne eksikliği de anlatım bozukluğuna sebep olur. Ben hemen altlarında düzelttim. Bakın cümlelerde neden böyle bir düzeltme yapıyoruz? İtalik yazılan yerler yanlış yerler. Hiçbiri sınavda başarılı olamamıştı. Birinci cümle bitti. Öğretmeni suçlamıştı ikinci cümle. Bu sıralı cümle görüyorsunuz değil mi? Hemen ikinci cümleye bakıyoruz. Öğretmeni suçlayan kim? Hiçbiri. Oldu mu? Olmaz. O zaman şurada ne lazım bize? Yeni bir özne lazım. Hiçbiri olmayacağına göre buraya ne gelecek? Herkes gelecek. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla özne eksikliği nerede arkadaşlar? Sıralı cümle varsa, bağlı cümle varsa karşımızda ikinci cümlede, sondaki cümlede. Bu kazağın rengi solmuş. Tamam. Solan ne? Bu kazağın rengi. Artık giyilmez. Giyilmeyen ne? Bu kazağın rengi olur mu? Olmaz. Kazak, şurada özne eksikliğimiz var. Kazak artık giyilmez. İkinci cümleye ne getirdik? Kazak getirdik. Herkes bu üzücü olayın farkına varmıştı. Ama bir şey yapamıyordu. Herkes farkına varmıştı. Şuraya bir daha özne lazım. Herkes bir şey yapamıyordu anlamı çıktı. Olmaz. Buraya ne gelmesi lazım? Kimse gelmesi lazım. İkinci cümlede özneyi tamamlamış oluyoruz. Gelelim nesne eksikliğine. Bu da çok benziyor. Nesneyi bulmak için özne eksikliğine çok benziyor. Nesneyi bulmak için neyi kimi sorularını soruyoruz belirtili nesne için. Özellikle belirtili nesnede çıkıyor arkadaşlar bu hatalar. Bakalım. Uzun kış gecelerinde biz üşümeyelim diye babam sobayı hiç söndürmez. Virgül, birinci cümle bitti. Sobalı odada yatırırdı. Söndürmeyen kim? Babam. Yatırırdı. Yatıran kim? Babam. Ee, neyi söndürmez? Sobayı. Kimi yatırırdı?
Bizi. Gördünüz mü? İkinci cümleye ne getirmemiz lazım? Neyi sorusuna, kimi sorusuna cevap veren belirtili nesneye getirmemiz lazım. Gitmeden önce ona sevildiğini söylemelisin. Yalnız bırakmamalısın. Söylemelisin kim? Sen. Neyi söylemelisin? Sevildiğini. Yalnız bırakmamalısın. Kim? Sen. Neyi, kimi yalnız bırakmamalısın? Onu. Gördünüz mü? İkinci cümlede genellikle virgülden sonra az önce özne içinde söyledik. Ne eksik oluyor? Neyi, kimi eksik oluyor. Dolaylı tümleç eksikliğine gelelim. Cümlenin ögelerini bir önceki e, videolarda vermiştim. Tabii cümlenin ögelerini bilmeden bunları çok rahat bulamayız arkadaşlar. Türkçe'de konular hep birbiriyle bağlantılı. Arkadaşlar dolaylı tümleç alan sözcükler şu ekleri alır mı? Alır. Kime, neye, neyde, nerede gibi sorularla buluruz. Şimdi yine e, bakalım örneklere. Kasayı açıp önemli evraklarını ve değerli eşyalarını özenle yerleştirdi. Tamam, kasayı açtı, değerli eşyalarını soruyorum. Nereye yerleştirdi? Cevabımızın gelmesi lazım. Oraya, kasaya diye belirtmemiz lazım. E A eki aldığı için nereye sorusuna cevap verdiği için dolaylı tümleç eksikliği. Tatilde rehber bizi karşıladı, kapıda karşıladı. Ne gibi faaliyetlere katılabileceğimizi tek tek anlattı. Evet, anlattı. Hemen yükleme soruyorum. Tamam, bizi karşıladı da kime anlattı? Bize anlattı. Bu olmadığı zaman bozukluk olmuş. Kime, nereye özellikle e, arkadaşlar çevirelim. Eksikse dolaylı tümleç eksikliği olur. Örneklerimiz devam ediyor. Sınavları çok önemsemeyen bir çocuktur abim. Çalışmadan girer her zaman. Çalışmadan girer. Nereye girer? Onu söylememiz lazım. Sınavlara çalışmadan girer. Nereye dediğimiz için dolaylı tümleç eksikliği. Kertenkele ve böceklere karşı tesisin acilen ilaçlanması gerekiyor. İnsanlar katılmak istemeyebilir. Neye katılmak, pardon kalmak. Nerede kalmak istemeyebilir? Nerede? Tesiste. Orada. Tesiste de yazabilirsiniz. Ama biz genellikle tekrar olmasın diye bu tür zamirler kullanırız. Anladık mı arkadaşlar? Zarf tümleci eksikliği. Dergiyi her zaman takip ederim. Nasıl? Ne zaman? Her zaman. Şurada bir cümle bitti. Onu eserim için kopyalama aracı olarak görmedim. Görmedim. Ne zaman görmedim? Her zaman. Oldu mu? O zaman ne getirmemiz lazım buraya? Onu hiçbir zaman kopyalama aracı olarak görmedim diye vurgulamak için ne getirdik? Zarf tümleci getirdik. Düzenli olarak her gün ilaçlarını kullandı.
Her gün kullandı. Her gün ilaç almayı aksatmadı diyebilir miyiz? Hayır. Hiçbir zaman ilaç almayı hiçbir zaman aksatmadı diye getirdik. Dolayısıyla bozukluğu çözdük. Edat tümleci fırsat buldukça kütüphaneye gider. Bakın burada bir dolay tümleç var. Dikkat edin. Orada kitaplar ve siyaset konusunda tartışmalar yapardık. Evet, yapardık yüklem. Soruyorum. Kiminle tartışmalar yapardık? Eksik. Hemen getiriyorum. Onunla tartışmalar yapardık. Belirsiz olduğu için edat tümleci eksik olmuş. Anlatım bozukluğu. Sınıfa yeni gelen çocuğu sürekli dışlıyorlar. Kimi? Sınıfa yeni gelen çocuğu. Bakın burada bir belirtili nesne var. Oynamak istemiyorlar. Hemen soruyorum. Kimle oynamak istemiyorlar? Çocukla, onunla. Değil mi? Sınıfa yeni gelen çocuğu sürekli dışlıyorlar. Onunla oynamak istemiyorlar diye edat tümlecimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Fiilimsi yanlışlıklarına dikkat edelim. Ee, eksik de olabilir, yanlış da olabilir bu arada. Fiilimsi hataları desek daha doğru olacakmış aslında. Hemen birinci cümleye bakalım. Senin yaptığın bu işin gereksiz, mantıklı olmadığını ifade ettiler. Şimdi ortada V bağlacı var. Mantıklı olmadığını doğru, gereksiz olmadığını gibi bir anlam çıkıyor mu? Evet, o zaman buraya bir fiilimsi getiriyoruz. Gereksiz olduğunu ve mantıklı olmadığını. Böylelikle anlatım bozukluğunu çözüyoruz. Yazı ve konuşmanın olgunlaştırılması, verilmek istenen mesajın zenginleştirildiği, bakın fiilimsileri olgunlaştırılması, zenginleştirildiği, koyulduğu, konunun ortaya koyulduğu bölüm gelişme bölümüdür demiş. Şimdi bu fiilimsiler arasında bir uyum olması lazım arkadaşlar. Burada dık dik dık dik, burada mame olmaz. Hepsinde aynı türde kullanıyoruz. Olgunlaştırıldığı, zenginleştirildiği, koyulduğu. Ha bu arada hepsi de edilgen olacak, unutmayalım. Ne yaptık? Şu fiilimsiyi değiştirdik. Diğer fiilimsilere uydurduk. Böyle bir hata da karşınıza çıkabilir. Bunlara dikkat edelim. Ek eylem eksikliği olabilir. Hemen bakalım. Yazmak insan için bir ayrıcalık. Virgül. Virgül varsa dikkat. İletişim ise belirleyici bir fark değildir diyor. Bakın burada ek fiilin olumsuzu var. Buraya ek fiil getirmediğimiz için ayrıcalık değildir, fark değildir gibi aynı olumsuz ek eyleme bağlanmış. O zaman ben buraya ek eylemin olums-, e, olumsuzunu bozmak için, ayrıcalık değildir anlamını çıkarmak için buraya ek fiilin geniş zamanı getiriyorum. Ayrıcalıktır, fark değildir. Düzelttim. Tamam. Çok da çıkmıştır bu soruda. Paragraftaki anlatım bir mantık sıralaması, kendi içinde bütünlük göstermemesi değildir. Aynı şey olmuş. Ee, bir mantık sıralaması değildir. Kendi içinde bütünlük göstermesi değildir olmuş. O zaman buraya ne getiriyoruz? Dır getiriyoruz. Sizin için cümleleri de yazdım. Mantık sıralamasıdır. Bütünlük göstermemesi değildir diye düzelttik.
Eklerin yanlış kullanılması biraz zor bulunuyor. Televizyon izlemememin nedeni programların kalitesiz, mantıksız ve gereksiz olmasındandır. Olmaz, yanlış. Buna çok dikkat edin. Nedeni var, bir de dan eki var. Birisi yeter bize. Tamam. Ne yaptım ben? Nedeni kullandım. Bakın danı çıkardım. İkisi bir arada kullanılmaz. Ek yanlış kullanılmış. Tamam mı? Evet. Çok güzel hikayeler yazarım ama el becerim hiç yoktur. El işi yapmasını beceremiyorum. İşte toplumda en çok yaptığımız hatalardan biri bu. El işi yapmasını olmaz. Gereksiz yere iyelik eki kullanıyoruz. Yapmayı olması lazım. Şurada bakın iyelik eki ve kaynaştırma gereksiz. Araba kullanmasını bilirim olmaz. Araba kullanmayı bilirim. Anlaşıldı mı? Gereksiz yere iyelik eki kullanıyoruz orada arkadaşlar. Yapmayı derken sadece bakın belirtme hal eki yeterli. Çatı uyuşmazlığı. Çatı konusunu da anlattık videolarımızda. Biliyorsanız anlarsınız arkadaşlar. Bakın anlatım bozukluğunun temelinde bütün konular var aslında. Onun için zordur. Yolların yapılacağı, ilçenin güzelleştireceği, yenilikler yapılacağı söylendi. Fiilden başlıyorum. Söylendi, edilgen. Yapılacağı, edilgen fiilimsi. Edilgen fiilimsi. Güzelleştireceği, etken fiilimsi. Olmaz. Fiiller ve fiil ve yük, e, fiilimsiler aynı çatıda olmalı. O zaman düzeltiyoruz. Bakın hepsinin edilgen olduğunu gösteriyorum. Yapılmak, güzelleştirilmek, yapılmak, söylenmek. Hepsini ne yaptık arkadaşlar? Edilgen yaptık. Buna da dikkat edin. Ya hepsi edilgen ya hepsi etken. Bakın şurada ikisine de örnek verdim. Çiçekler sulanarak bahçenin her tarafının bakımını yaptı. Sulanarak edilgen. Yaptı etken. Olmaz. İkisini de etken yapalım. Sulayarak yaptı. İkisi de etken. Sulanarak yapıldı. İkisi de edilgen. Buna dikkat ederseniz cümlede anlatım bozukluğunu düzeltmiş olursunuz. Devam edelim çatıyla. İş yerinin bütün hesaplarını inceledik. Etken. Ve yapılanların hatalı olduğu söylendi. Edilgen. Gördünüz mü? Yanlış olmaz. Bağlı cümle bu. İncelendi, söylendi. İncelendi, söylendi. İkisini de edilgen yaptım. İnceledik, söyledik. İkisini de etken yaptım. Buna dikkat edelim. Kitaplar türlerine göre sınıflandırılıp, bakın edilgen zarf fiil. Kütüphanedeki doğru raflara koymalı. Yazayım mı? Edilgen, zarf fiil, koymalı etken.
O zaman ne yapıyoruz? İkisini de edilgen yapalım. Sınıflandırılıp konmalı. Bu kadar arkadaşlar. Fiilimsilere ve e, fiili çatı özellikleri yönünden dikkat edelim. Gelelim tamlama yanlışlarına. Arkadaşlar isim tamlamalarında tamlayan ve tamlanan eki eksikse eğer anlatım bozukluğu çıkabiliyor. Düzenli bir insan doğru kararlar vermesi, aldığı kararları da uygulayabilmesi hayattaki en güzel şeydir. Tamam da şurada ben iyelik eklerini görüyorum. Vermesi, uygulayabilmesi. Kimin diye soruyorum. Düzenli bir insanın. Gördünüz mü? Düzenli bir insanın vermesi, uygulayabilmesi. Ne eksik? Tamlayan eki eksik. Tamam. Oyunu bitirmek için oyuncunun hem kaçması, oyuncunun kaçması hem de işaretlere basmak gerekiyor. Olur mu? Oyuncunun tamlayan, kaçması tamlanan. O zaman bunun ne olması lazım? Basması olması lazım. Burada da tamlanan yani iyelik eki eksik. Evet. Devam edelim ikinci kuralımız. Tamlayan veya tamlanan ortak kullanılması, kullanılması da bazen sakıncalı olabiliyor. Askeri ve polis araçları olmaz. Askeri araçlar, polis araçları. Tamlamaya dikkat edelim. Fantastik ve bilim kurgu romanı olmaz. Fantastik roman ve bilim kurgu romanı derken ne yaptık? Tamlamaya dikkat ettik. Bazen tamlayan ya da tamlanan hiç olmuyor. Yıllar önceki dostluğunu, iyi niyetini hiç unutmadım. Kimin? Bakın burada belirsizlik de oluşuyor arkadaşlar. Senin yıllar önceki dostluğunu, iyi niyetini hiç unutmadım. Senin tamlayan eksik. Her zaman için benim ve senin şansın açık oldu. Olur mu hiç bu? Benim şansım ve senin şansın. Tamlanan sıkıntı. Bunlara da dikkat edelim. Sıfat tamlaması ile ilgili yanlışlıklara bakalım arkadaşlar. Şimdi bu sıfatlar varsa bu isimler tekil olmalı. Ne kadar şemsiyeler diyemeyiz. Birçok odalar diyemeyiz. Bunca yıllardır diyemeyiz. Bir sürü olaylar, birçok yazma desenler, her insanlar diyemeyiz. Bu sıfat tamlamalarında sıfatlar eğer bu sözcüklerse isimler tekil olacak. Asıl sayı sıfatları ile kurulan sıfat tamlamalarında isimler çoğul eki almaz. kırk evler olmaz. Ama diyeceksiniz ki yedi cüceler var. Var. Onlar kalıplaşmış. kırk haramiler var. Onlar kalıplaşmış artık, değil mi? Bizim Türkçe yapımızda yok. İngilizce'de var. Five apples, beş elmalar diyorsunuz. Ama Türkçe'de biz beş elma diyoruz. Dilimizin güzelliği de burada, değil mi? Evet, devam edelim. üç. Sıfat tamlaması ve isim tamlaması ortak tamlama kurduğunda anlatım bozukluğu oluşabilir. Biraz önce de söylemiştim bunu. Bir daha vurgulamak istedim. Artık toplumsal ve kültür sorunları diyemeyiz. Toplumsal sorunlar ve kültür sorunları dememiz lazım.
Yüklem yanlışlıkları arkadaşlar. Hemen gösterelim. Herkese öğütler verirmiş. Öğrenilen geçmiş zaman. Yanlış, yanlış gördüğü her şeyi eleştirirdi. Bakın sıralı cümleler ama kipleri birbiriyle uyumlu değil. O zaman düzeltiyoruz. Herkese öğütler verirdi, eleştirirdi. Tamam. Bu hata karşımıza çıkabilir. Bir tane daha var. Eksik olabilir yüklem. Bu iki sınav sonuçlarının iyi olmadığını istedi. Artık eğitim sisteminde yenilikler yapılmasını istedi gibi bir anlam çıkıyor mu? Evet, o zaman bunun yüklemi eksik. İyi olmadığını söyledi. Artık eğitim sisteminde yenilikler yapılmasını istedi. Dile getirdi, ifade etti, istediğini kullansın. Cümlede yüklem eksikliği de anlatım bozukluğuna yol açar. Bir de bizim çok yanlış kullandığımız gereksiz yardımcı eylemlerimiz var. Arkadaşlar etki etti denmez, etkiledi. Başvuruda bulunulmaz, başvurmak. İmza etmek olmaz, imzalamak. Hasta olmak olmaz. Biliyorum bunu çok kullanıyorsunuz ama hastalanmak. İyi olmak denmez, iyileşmek. Kuşku etmek değil, kuşkulanmak. Duyuru yapmak değil, duyurmak. İstek almak değil, istenmek. Alkış almak değil, alkışlamak ya da alkışlanmak. Bekleme yapmak değil, beklemek. Hele yazıyorlar ya duraklara bekleme yapmayın diye. Çok aşırı gereksiz. Ve son konumuz bağlaç yanlışları arkadaşlar. Bazen farklı bağlaç kullanabiliyoruz cümlenin anlamına uymayan. Sınava çok hırslı bir şekilde çalıştı. Ama amacı birinci olarak bölüme yerleşmişti. Şimdi ama karşıtlık bildirir. Ama biz burada açıklama yapıyoruz değil mi? O zaman ama yerine ne gelecek? Açıklama bildiren bağlaç çünkü gelecek. Çok güzel konuşur ama konuştuklarını da herkese dinletmeye, dinletmeyi bilir. Şimdi ama demeye gerek var mı burada? Ama yerine ne getiriyoruz? Ve getiriyoruz. Çok güzel konuşur ve konuştuklarını da herkese dinletmeyi bilir diye. Evet arkadaşlar, anlatım bozuklukları, e, bağlaşıklıkla ilgili e, konu anlatımımız bu kadardı. Bir sonraki videoda test çözümüne geçiyoruz. Biliyorsunuz her ünite sonunda, her konu sonunda yedi soruluk bir test çözümümüz var. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.